Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ramiz arkadaşlar. Sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Tek komutluk icat. Tek e, komut var arkadaşlar ve hayvan gibi bir şey oluşuyor. Yani çok güzel şeyler falan oluşabiliyor. Ben bunun için bu seriyi başlattım. Yani bu serinin çok sevileceğine eminim. Türkiye'de çek, tek çeken benim. Tabi böyle şeyler çeken falan var ama böyle bir seriye başlayan tek kişi benim arkadaşlar. Yani öyle biliyorum, yani diğerlerine de haksızlık olmasın. Belki başkaları da başlamıştır. Öncelikle hemen e, give hemen şu şekilde komut bloğumuzu alalım. Şuraya koyalım ve komutumuzu yapıştıralım arkadaşlar. Evet, komutumuzu yapıştırdık. Şimdi tamam diyeceğim ve yanına bir tane redstone blok alacağım. Kızıl taş. Ee, evet, redstone blok alacağım ve nereye gitti lan o? Tamam dedim. Anam. Ve yanına bir tane koydum. Evet arkadaşlar, yapımız oluşturulmaya başladı. Bunun içinde tam bir tane komut var arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir yer oluşturuldu. Ee, ve kodlayan İjan Minecraft arkadaşlar. Kodlayan İjan Minecraft. Ee, ben de söylemiş olayım yani. Onu da sormayın. Bir İngiliz. Ve cidden çok iyi bir İngiliz. Hemen şu şekilde. Ee, şimdi arkadaşlar şu şekilde bir şey yapacağız. Öncelikle ben hemen şunları, şuna, şuna, altmış dört falan. Ondan sonra cuma şunu, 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 şunu. Onun dışında ne alacağım? Bir de e, enchantlı bir tane enchantlı golden apple. Yok. İki tane enchantlı golden apple. Bir stack de normal golden apple alacağım. Ve şimdi bir canavarla savaşacağız arkadaşlar. Bir boss'la savaşacağız. Ee, burada da okumuz olsun. Evet, şimdi get items diyeceğim ama öncelikle bunları buraya atacağım. Get items diyorum. Şimdi arkadaşlar ee, iskeletimi koydum. Buna da sol tık ile atıyorum ve efekt olmaya başlıyor. Sıfıra geçelim ve ben hemen müzikleri biraz kısacağım. Ee, çünkü çok fazla ses geliyor. Evet, efektler çok hoş. Anam, ne oluyor lan? Hemen şunları alalım şöyle. Lan! Hayır. Abi bunları ben yapmıyorum. Ne oluyor? Şu an F P S müthiş düştü arkadaşlar.
Lan ne oluyor? Aha, aha geldi. Abi. Bu adam çok güçlü ya. Öl. Şu an acayip F P S düştü arkadaşlar. Muhtemelen görebiliyorsunuzdur ama acayip F P S düştü şu an. Ve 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 abi niye herkes bana dalıyor? Lan al. Neyse game moda lan. Ben adam bizi yanına çekti. Lan. Bir. Hayda. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz çok şiddetle kasmaya başladı. Yani şu an e, ben şu efektleri falan da göstermek istiyorum. Şu an müthiş <coughs> müthiş efektler oluşuyor. Ve e, şunların da nasıl yapıldığını söyle, söylememi istiyorsanız arkadaşlar, küçük grup denen arkadaşların, e, onun da video yirmi beğeni geldiği zaman göstereceğim. Evet. Çok güzel efektler var. Yani mesela şu an yukarı doğru çıkıyor. Patlatıyor ve yere atıyor. Ee, bu çok güzel bir efekt ama maalesef benim Minecraft şu an beş F P S abi. Aha, grumlar yine geldi. Gördüğünüz üzere bizim kardeş burada. Hem biz eşyalarımızı alıp devam etsek ya. Hem de bu kadar az F P S'le. Hadi. Abi yalnız bayağı F P S düşürüyor. Yani hiç kimseye tavsiye etmem arkadaşlar. Ee, şimdi benim en etkileyen şey az önce kemik falan çıktı ya. Oydu. Ee, şimdi etrafa yayıldı da hatta. Abi sen öl ya. Bu ters dönmüş bir yaratık arkadaşlar. Bu ters dönmüş yaratık. Ee, şimdi game mode. Hemen bir dakika. Ya duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani duymuyor olabilirsiniz ama hayvan gibi şey falan geliyor. Ve etrafımızda bayağı efekt var. O yüzden bayağı kasmaya başladı Minecraft. Ee, evet abi sen öl. Şimdi. Ee, abi adamın kılıcı ters. Evet. Hayır yapma. Yapamayacaksın. Hayır. Çok kasıyor. Evet arkadaşlar, en kötü, en, en güzel şey bu arkadaşlar. En güzel efekti bu. Ee, neyse arkadaşlar, ben bu kadar göstereyim. Çünkü daha çok gösterirsem oyun cidden crash verecek. Yani şu an çok şey oluyor. Evet, oyun şu an üç F P S abi. Oh. Ay. Lan gidin. Gitmiyorlar da ha. Öyle kötü bir özellikleri de var. Anam anam anam, şu an çok kötü ses geliyor be abi ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere ve video beğenirseniz daha kolay bu şekilde videolar gelir. Ee, bu şekilde videolar istiyorsanız ise videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.